Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Evet, Ankara son günlerde oldukça yağışlı. Bereket yağıyor, rahmet yağıyor ve doğaya çok faydalı olan bu yağmurla bütün hayvanlarımız nasipleniyor. Ve buna rağmen sevgili küçük binicim Gül geldi. Evet, kendi başına neler yapıyorsun bir görelim. Sanki manejde çalışıyor musun gibi düşüneceksin. Yönet bakalım, kararlı. Korku enerjisini dışarıda bırakıyorsun.
Şu kuyruk ya at. Biraz da, biraz da yanına doğru geldiğimde ondan korkuyor.
Asılma.
Geçen ikisi bir şey yaptı ya.
Kurdele gibi tutmuyorsun dizginleri. Bütün gücünle arkaya yat, yaslan. Yaslan ve durdur. Şşt, evet. Ne kadar kısa tutarsan o kadar rahat yönetirsin. Evet. Kolun önde. Şimdi çevir ve komut sol tarafa doğru yönet, koştur. Bir, iki, üç, ver komut. Otur kalk yap, evet. Çayırda birçok hayvanımız var. O yüzden Gül biraz tedirgin oldu. Kukaların arasındaki tekniği hatırla. Sağ çek, sol topuk, sol çek, sağ topuk. İşte keçiler, atlar. Bunların hepsi senin için bir engel gibi düşün. Tarçın. <laughs> Yeşim, sen de el sağla bize. <laughs> Evet. Bir, iki, üç, şimdi durdur. Kararlı. Sadece kolların hareket ediyor. Evet, özgür kıl. Hem kendini hem atı. Korkularınla yüzleş. Ses komutu vererek hücum dörtnala kalkmanı rica ediyorum. Bir, iki, üç, şimdi. Şimdi videolarda daha az hareketliymiş gibi gözükse de binici e, atın üzerinde dört nalda bile olsa, adi süratli de bile olsa oldukça e, hızlı olduğunu düşünüyor. Çünkü biniciliğe yeni geçen insanlar bunu çok daha iyi anlıyordur ne demek istediğimi. Evet, biz e, çayırda, açık alanda çalışmalara devam ediyoruz. Hava biraz soğuk, yağmurlu olsa da işlerimize bakıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.